Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. BİM Market'te 13 Ekim Salı günü hangi ürünler var? Tek tek ve net bir şekilde sizlerle. Beta demlik poşet çaylar 350 adetlik paketiyle ve yanında 700 mililitre cam demlik hediyeli. Fiyatı 60 lira arkadaşlar. Efsane buğday unu 10 kilogramlık paketiyle 30 lira. Efsane Osmancık pirinç 5 kilogramlık paketiyle 37 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Yurdum domates salçası 4,5 kilogramlık kutusuyla 32 lira. Torku marka pilavlık bulgur 2,5 kilogramlık paketiyle Torku Çatalhöyük 10 lira. Saban marka nohut 2,5 kilogram 17 lira. Saban kırmızı mercimek 2,5 kilogramlık paketiyle 18 lira. Torku kakaolu fındık kreması 1 kilogram sürekli satılıyor. Torku bana da 27 lira. Ülker çok krem kakaolu fındık kreması 1,5 kilogram 30 lira. Ekonomik boyu arkadaşlar 30 lira. Bal kaşık süzme çiçek balı 2 kilogramlık şişesiyle 40 lira. Fıçı marka karışık turşu 2,5 kilogramlık kavanozuyla 18 lira. Lahana turşusu 2,5 kilogramlık kavanozuyla 18 lira. Fıçı marka salatalık turşusu 2,5 kilogramlık kavanozuyla 16 lira arkadaşlar. Ruffles patates cipsi Mega Boy 193 gramlık paketiyle 6 lira. Oslo gofret 1 kilogram vanilya kremalısı 12 lira. Bir de arkadaşlar fındık kremalısı var, o da 12 lira. Özgüllü kaşar peyniri 1 kilogramlık paketiyle 36 lira. Mehmet Efendi Türk kahvesi yarım kilogramlık kutusuyla 30 lira. Odun pazarı üzüm sirkesi geliyor. 5 litre plastik şişesiyle 13 lira. Bizim marka paket margarin, altılı paket margarin 6 tane 250 gramlık kalıbıyla 16,5 lira. Pefiner meyve suyu 2 litre yeşil elmalısı 18 lira. Karışığı 18 lira. Ve havuçlu arkadaşlar, portakallı havuçlusu, elma da varmış içerisinde karışık 18 lira. Gülsan reçeller 2 kilogramlık kavanozuyla ayva reçeli 19 lira. Gül reçeli 19 lira.
Kayısı reçeli 19 lira ve şeftali reçeli 19 lira arkadaşlar. Unutmayın, bunlar 2 kilogramlık büyük kavanozlar. Dost ayran 300 mililitre 85 kuruş. Ülker kremalı bisküvi 8'li paket 69 gramdan 5,5 lira. Jacobs çedarlı mini krekerler 48 gram 2 lira. Ve Jacobs peynirli kavrulmuş soğanlı kreker 110 gramı 4 lira. Jacobs peynirli ve soğanlı fırınlanmış kreker 110 gramı 3 lira. MC Whites kremalı bisküvi 143 gramı 5 lira. Bir de arkadaşlar bu çeşidi var. Bu da 5 lira. Pick Rolls incir dolgulu bisküvi 108 gram 4 lira. Granada tam tahıllı bisküvi 150 gramı 3,5 lira. Bir de bu arkadaşlar bu çeşidi var. Bu da 3,5 lira. Tadelle üçlü çikolata bar 3 çarpı 30 gram 7 lira arkadaşlar kutusuyla. Milka Bonibon Draje 72,9 gramı 5 lira. Ogaç kaplamalı saray helvası 300 gramlık kutusuyla 8 lira. Kahve Dünyası Bonte sütlü bitter çikolatalı bisküvi 400 gramlık kutusuyla 15 lira bu sütlüsü. Bu da arkadaşlar bitter çikolatalısı yine 15 lira. Kova kova çikolata. Biskrem Rabi ve sütlü çikolata dolgulu bisküvi 100 gramlık paketiyle 2 lira. Dido Robi çikolata kaplamalı gofret 36 gramlığı 2,5 lira. La Viva frambuaz dolgulu Robi çikolata 35 gramı 2,5 lira. Love It frambuazlı kakaolu kremalı bisküviler 88 gramlık kutularıyla 3,5 lira. Bu arkadaşlar frambuazlısı. Bu da kakaolusu arkadaşlar 3,5 lira. Gofrik Antep fıstıklı gofret kahve dünyasından dörtlü paket 26'şer gramdan toplam fiyatı 8 lira. Tafe çikolata kaplı lokum 55 gramı 4 lira. Tafe'den çikolata kaplı lokum 55 gram, bir de bu paketi var. Bu da 4 lira arkadaşlar. Snickers fıstıklı nuga bar 80 gramı 3 lira. Olips'ten üçlü şeker üçlü paket 2,5 lira. Bir de arkadaşlar okaliptüslüsü var. Bu da 2,5 lira. Milka Maymax çikolata 300 gram badem kremalı büyük çikolata sadece BİM'de arkadaşlar 19 liraya geliyor. İşte 13 Ekim Salı günü BİM Market'e gelecek ürünler bunlar. Bol bol abur cubur var. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.